Evet arkadaşlar, bugün sizinle V I P yayının yedinci fasikülü olan gaz basıncı ve hareketli akışkanların basıncını anlatacağız. Hemen başlayalım. Atmosfer ağırlığından ve moleküllerin hareketinden dolayı temas ettikleri yüzeye basınç uygular. Buna atmosfer basıncı ya da açık hava basıncı denir. Açık hava basıncının büyüklüğü Torricelli tarafından ölçülmüştür. Deniz seviyesinde ve sıfır derece sıcaklıkta atmosfer basıncının büyüklüğü bir atmosfer basıncı olarak adlandırılır. Deniz seviyesinde atmosfer basıncı P sıfır yetmiş altı santimetre yüksekliğinde civa basıncına eşittir. Buradaki formülümüz arkadaşlar P sıfır H D G'ye eşittir. Şuradaki sıvının basıncına eşittir. H yüksekliğimiz, civanın yoğunluğu ve yerçekimi ivmesinin sonucunda böyle bir rakam elde ediyoruz, sayı elde ediyoruz. Ona da bir atmosfer basıncı diyoruz, A T M diyoruz. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Torricelli deney düzenekleri barometre düzeni olarak bilinir. Borudaki civa yüksekliği borunun kesitine ve eğimine bağlı değildir. Sıvı öz kütlesi ile borudaki sıvı yüksekliği ters orantılıdır. Yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığı için sıvı yüksekliği de azalır. Borunun üst kısmında bir miktar gaz olursa açık hava basıncı civa basıncı ile gazın basıncının toplamına eşit olur. Dolayısıyla civa yüksekliği yetmiş altı santimetreden daha az olur. Örnek bir. Özdeş K L boruları ile bunlardan daha kalın olan M borusunda civaların denge durumları şekildeki gibidir. Civa düzeyleri arasındaki farklar şekildeki gibi H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar atmosfer basıncımız şu tarafta etkili. Buradaki sıvıların basınçlarına eşit olmak zorunda ki dengede kalsın. Hepsinin yüksekliği arkadaşlar H kadardır. O zaman hepsinin basınçları arasındaki, yükseklikleri arasındaki ilişki eşit olmak zorundadır. Aynısı bu çünkü. Örnek iki. Özdeş cam tüpler ve X Y sıvıları ile aynı ortamda yapılan deneylerde şekil birdeki gibi kap tabanına yapılan toplam basınç P bir, şekil ikide P ikidir. P bir bölü P iki oranı ne diyor arkadaşlar?
Hemen bulalım. Şuradaki basıncımız arkadaşlar açık hava basıncı. Buradaki basıncımız da yine aynı açık hava basıncı. O zaman X sıvısının aynı hizada yapmış olduğu basınç Y sıvısının aynı hizada yapmış olduğu basınca eşit olacak. Yani P sıfır H çarpı D X çarpı G neye eşittir? Yine P sıfır H bölü iki D Y çarpı G'ye eşit olacak. Buradan da işlemlerimizi yaptığımızda D Y iki D X'e eşit olacak arkadaşlar. Ama bize kap tabanındaki basıncını sorduğu için P bir H D X G artı H D X G. Şurası da H, şurası da H arkadaşlar. Buradan iki H D X G gelir. P ikiye bakalım. H bölü iki işte D Y G. Öyle değil mi şurası? <clears throat> H D Y G. Buradan ne çıkar arkadaşlar? üç bölü iki H D Y G çıkar. Y'yi iki D X olarak bulduğumuz için Y yerine iki D X hemen yazabiliriz. Buraya yazalım. B bir iki H D X G B iki, şuraya iki D X yazarsak arkadaşlar üç H D X gelir. Şu iki gider. Oranladığımız zaman cevabımız ne olur? iki bölü üç gelir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet, altimetre hava basıncından faydalanılarak bir yerin deniz düzeyine göre yüksekliğini ölçen özel bir barometredir. Dipnot, vücut yüzey alanı bir metrekare olan bir insana açık havanın uyguladığı basınç kuvveti yaklaşık yüz bin Newton'dur. Bu da on tonluk kütleli bir cismin ağırlığına eşittir. Torricelli yaptığı deneyde cıva yerine su kullansaydı yaklaşık on nokta üç metre uzunluğunda cam tüpe ihtiyaç duyardı. Cıvanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden on üç virgül altı katına eşittir. yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki cıvanın basıncı bir atmosfer basıncı yaklaşık yüz nokta on nokta üç metre yüksekliğindeki suyun basıncına eşittir.
Kapalı kaplardaki gazlar içinde bulundukları kabın yüzeylerine basınç uygular. Bu basınç gaz moleküllerinin kabın iç yüzeylerine çarpmasından kaynaklanır. Dipnot: Kapalı kaptaki gazın basıncı her noktada eşittir. Kapalı kaplarda gazlar ağırlığından dolayı da basınç uygular. Fakat bu basınç çok küçük olduğu için ihmal edilir. Manometre, kapalı kaplardaki gazların basıncını ölçmeye yarayan aletlere manometre denir. Kapalı kaplardaki gaz basıncının değişkenleri: sabit sıcaklık ve sabit hacim altında basınç molekül sayısı ile doğru orantılıdır. Molekül sayısı N iken basınç P ise bu sayı iki N olduğunda basınç iki P olur. Sıcaklık ve molekül sayısı sabit iken basınç hacim ile ters orantılıdır. Hacim iki V iken basınç P ise hacim V olduğunda basınç iki P olur. Hacim ve molekül sayısı sabit iken basınç sıcaklık ile doğru orantılıdır. Gazın sıcaklığı arttırılırsa moleküllerin hızları da artar. Bu da basıncı arttırır. Şimdi arkadaşlar burada içindeki bulunan gaz basıncını ölçmek için şöyle bir yöntem uyguluyoruz. Buradaki gaz basıncı her yerde eşit olduğu gibi, işte bu noktada, bu noktada ve bu noktada gaz basınçlarımız eşit olduğu gibi bu noktada da gaz basıncımız eşittir. Aynı hizadaki yerde basınç da gaz basıncına eşit olmalıdır. Yani P gaz basıncımız H D G'ye eşittir. Ama biz D G yazmak yerine santimetre civa yazmayı tercih ediyoruz. Yani sadece yüksekliğini yazmamız yeterli oluyor arkadaşlar. Çünkü santimetre civa cinsinden ifade ediyoruz. O zaman buradaki basıncımız P gaz basıncım aynı hizadaki basınca eşit olacak. Burada da açık hava basıncımız var. Artı H yüksekliğinde civamız var. O zaman P gaz H artı P sıfıra eşit. Şöyle çizgimizi çekiyoruz. Buradaki açık hava basıncı, buradaki gaz basıncı artı civanın basıncına eşit olacak. O zaman gaz basıncımız P, işte P gaz, evet şöyle yazmayı tercih ederim. P gaz artı H yüksekliğindeki civamız şimdi neye eşittir arkadaşlar? Şu noktadaki açık hava basıncına eşittir. Evet, kalemimiz. Evet.
Örnek üç. Şekildeki düzenekte K ve L kollarında cıva dengededir. X balonundaki gazın basıncı P X, kapalı L kolundaki gazın basıncı P L, açık hava basıncı da P H'tır. Buna göre P X, P L, P H basınçları arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Buradaki basıncımız şu noktalardaki basınçlarımız eşittir. <clears throat> O zaman P X gaz basıncının hepsinden daha fazla olduğu görülüyor. Şuradaki P X basıncı, evet, şunu ortaya yazayım. Buradaki bizim açık hava basıncımız P sıfır artı H yüksekliğindeki cıvanın basıncına eşit. Bu noktadaki basıncımız P L gaz basıncı, öyle değil mi? Burada bir gaz basıncımız var. Artı H yüksekliğindeki cıvanın basıncına eşittir bu nokta. O zaman P X hepsinden büyük oluyor. P sıfır artı H, P L artı H. E, H'lar da eşit olduğu için P sıfır ile P L birbirlerine ne olmuş oldu arkadaşlar? Eşit olmuş oldu. O zaman doğru cevabımız Edirne olmuş oldu. Örnek dört. Sürtünmesiz hareket eden sızdırmaz piston, pistonla kapatılmış şekildeki kapta bulunan gazın basıncı P, hacmi V, öz kütlesi de D'dir. Bu kap bir süre ısıtıldığında P, V ve D niceliklerinden hangileri değişmez? V I P notumuz varmış arkadaşlar. Gazların basıncı sıcaklık, hacim ve gaz miktarına bağlıdır. Bu niceliklerinden herhangi ikisini karşılaştırmak için diğer iki nicelik sabit tutulmalıdır. Düzeneğin durumuna göre sabit kalan değerleri bizim tespit etmemiz gerekebilir. Peki, bu soruda kabın içine madde giriş çıkışı olmadığı için gaz miktarı sabit. Hareketli pistondan dolayı her durumda gazın basıncı dış basınca eşit olacak. Dış basınç yani açık hava basıncı ve pistonun uyguladığı basınç sabit olduğu için gaz basıncı yapılan işlemler sonucunda değişmez. Bu durumda sıcaklık kalim hacim ilişkisi incelenebilir. Sıcaklıkla hacim doğru orantılı. Sıcaklık arttığı için hacim de artmıştır. Yani doğru cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar.
Kapalı durumlardaki formülümüz P V N R T'dir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. İşte param varsa ne rahat. Yani basıncımız, hacim, işte mol sayısı, Rydberg sabiti ve sıcaklık. Örnek beş. İçinde su ve hava bulunan kapalı kaba içi dolu çelik bir bilye şekildeki gibi asılıyor. Bu durumda kaptaki havanın basıncı P H, kabın tabanına uygulanan su basıncı da P sudur. İpin kopmasıyla ulaşılan son durumda P H ve P su değerlerinin değişip değişmediği konusunda ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar kabın iç hacmi bilyenin suyun ve havanın hacimleri toplamına eşittir. İpin kopmasıyla oluşan denge durumunda bilyenin ve suyun hacminin değişmediği söylenebilir. Değil mi? Bu durumda toplam hacmin sabit olmasından dolayı havanın hacmi de değişmemiştir. Havanın basıncı, sıcaklık, hacim, havanın tanecik sayısı değişmediği için değişmemiştir. Bilyenin suya batmasıyla su yüksekliği artar. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman su yüksekliğimiz artacaktır. P su H T G'den dolayı P su, evet. Kalemimiz biraz işte geriden geliyor. Bağıntısına göre P su artar. O zaman bizim doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Örnek altı. İçinde hava ve H yüksekliğinde su bulunan bir kaptaki K cismi gergin bir yayla kabın tabanına bağlanmıştır. Sistem şekildeki konumda dengedeyken sızdırmayan piston F kuvvetiyle itilerek kapta hava sıkıştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? <clears throat> Piston aşağıya doğru itildiğinde hava sıkışır, su, su sıkışmaz, H değişmez. O zaman birinci öncülümüz zaten yanlış oldu arkadaşlar. Şimdi gazın sıkışması neticesinde K cisminin üstüne ve suyun basıncın iletmesiyle altına etki eden basınçlar artmıştır. Basınç farkı oluştuğundan dolayı K'da etki eden kaldırma kuvveti değişmemiştir. K'ya etki eden kaldırma kuvveti değişmediği için yayda uzama ya da sıkışma meydana gelmemiştir. O zaman ikinci öncülümüz de doğru olmuştur. Gazın basıncının artması ile ve kaba üstten F kuvveti uygulanması ile kabın tabanına hem içeride hem de dışarıda basınç artmıştır. O zaman üçüncü öncülümüz de doğru olmuştur arkadaşlar.
Örnek yedi. Düşey kesiti şekildeki olan sistemde sürtünmesiz ve sızdırmayan piston X seviyesinde dengededir. Pistonun üst yüzeyini etki eden sıvı basıncı P sıvı, alt yüzeyini etki eden gaz basıncı da P gazdır. Piston Y seviyesine kadar çekilirse P sıvı ve P gaz için ne söylenebilir? Piston yukarı çekildiğinde gazın hacmi artar, P gaz azalır. Piston yukarı çekildiğinde sıvı yüksekliği ve P sıvı azalır. O zaman doğru cevabımız Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Örnek sekiz. Yukarıdaki ifadelerinden hangileri doğrudur? <clears throat> Hava basıncından faydalanılarak bir yerin deniz düzeyine göre yüksekliğini ölçen alete ne diyorduk? Altimetre diyorduk arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüz doğru oldu. Sıvı basıncından faydalanılarak deniz, deniz düzeyinden olan derinliği ölçen alete de batimetre diyorduk. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Deniz düzeyinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Buna bağlı olarak barometredeki civa yüksekliği de azalır. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli olmuş oldu. Örnek dokuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın M musluğu kapalı iken X gazının basıncı P gaz, K noktasında oluşan toplam basınç da P K'dır. M musluğu açıldığında borudaki su delta H kadar yükseldiğine göre P gaz ve P K için ne söylenebilir? Musluk açılınca boruda su yüksekliğine göre K'nın üzerinde su yüksekliği azalır. X gazının hacmi artar, basıncı azalır. K noktasına etki eden toplam basınç, X'in basıncı ve sol kısmındaki suyun basıncının toplamına eşittir. Suyun yüksekliğinin azalması ile suyun basıncı da azalmıştır. Hem X'in basıncı hem de suyun basıncı azaldığı için K'ya etki eden toplam basınç azalmıştır. O zaman doğru cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. Basıncın hal değişiminin etkisi. <clears throat> Basınç maddelerin hal değiştirme sıcaklığını değiştirir. Basıncın artması erimeyi, donma ve kaynama yoğunlaşma noktalarını yükseltir. Değişirse saf maddelerin hal değiştirme sıcaklığı değişir. Madde erirken hacmi küçülen türden ise buz gibi basınç erime noktasını düşürür. Madde erirken hacmi büyüyen türden ise basınç erime noktasını yükseltir.
Basınç kaynama noktasını değiştirir. Sıvının yüzeyindeki basınç arttıkça sıvının gaz haline de, sıvının gaz haline geçmesi zorlaşır. Saflığı bozulan maddelerin erime ve kaynama sıcaklıkları değişir. Su, bizmut, antimon gibi erirken hacmi küçülen maddelerin basınç etkisiyle erime donma noktaları düşer. Basınç artarsa buz kolay erir, su zor donar. Erime ve donma noktası sıfır derecenin altında olur. Örnek on. Bir öğretmen fizik dersinde basıncın hal değişimini etkisine örnek olarak olaylarından hangilerini verebilir? Maddelerin saflığının değişmesi kaynama noktasını değiştirir. Fakat bu durumun basınçla ilgisi yoktur. Yüksek basınç altında suyun kaynama noktası yükselir. Yüksek sıcaklıkta yemekler daha çabuk pişer. Yükseklerde açık hava basıncı düşüktür. Basıncın düşük olması erime noktasını yükseltir. Bu da sıfır derecenin üzerinde suyun katı olarak kalmasını sağlar. Karlar bu yüzden dört beş derecelere dahi erimez. O zaman birinci öncülümüz doğru olmayıp iki ve üçüncü öncülümüz doğru olmuştur arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Denizli diyoruz. Hareketli akışkanların basıncı. Ucu sıkılan hortumdan suyun daha hızlı akmasından do- akmasında olduğu gibi akan bir akışkanın kesit alanı küçüldüğü yerde akış hızı artar. Şekilde sıvının A bir kesitindeki hızı V bir, A iki kesitindeki hızı ise V iki olsun. Bir delta T zamanı sonunda A bir kesitinde geçen sıvı hacmi ile A iki kesitinden geçen sıvı hacmi aynı olur. Bu durumda alan çarpı hız çarpı zaman diğer kesit alanımızdaki alan, hız ve zamanın çarpımlarına eşit olacak. O zaman hızımız fazla olduğu için alanımız arkadaşlar küçük olacak A birden. Bernoulli ilkesi. <clears throat> Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Buna Bernoulli ilkesi denir. Yukarıda şekilde sıvının hızının arttığı yerde borunun iç yüzeyine uyguladığı basınç azalır. V iki V birden küçük olduğundan dolayı düşey borularda sıvı yükseklikleri arasındaki ilişki H bir H iki olmuştur. Havanın akış hızının büyük olduğu yerde basınç düşük, hava akış hızının küçük olduğu yerde basınç yüksektir.
Şekilde balonların arasına üflendiğinde hava akımı oluşur ve bu bölgedeki basınç düşer. İç dış basınç farkından dolayı balonlar birbirine yaklaşır. Fırtına gibi kuvvetli rüzgar esnasında evlerin çatılarının uçması Bernoulli ilkesiyle açıklanır. Çatının üzerine geçen hava kesit alanını azaltarak hızını arttırır ve basıncı düşer. Meydana gelen basınç farkı çatıyı yukarı doğru iterek uçmasına sebep olur. Uçağın havalanmasını sağlayan kuvvet basınç farkı ile elde edilir. Kesiti şekildeki gibi olan uçak kanadına önden gelen hava akımı kanadın üst kısmında kesit alanını azaltarak hızını arttırır. Akışkan hızının arttığı bu kısımda basınç azalır. Basınç farkından dolayı uçağın kanadı yukarı doğru itilir. Burada da biraz önce anlattığımız gibi arkadaşlar, hava akışı fazla olduğu yerde daha fazla yol aldığı için basıncımız daha azdır arkadaşlar. Yüksek daha az yol aldığı için basıncımız burada daha fazla ve uçağımız havalanmış oluyor. Otoyollarda zıt yönde hızla hareket eden araçlar yan yana geldiğinde araçların arasında hava akımı oluşur. Hava akımının oluştuğu bu bölgede basınç azalır. Araçların diğer yanlarında basınç araçların arasındaki basınçtan daha büyük olduğu için araçları birbirine doğru iten bir kuvvet oluşur. Örnek on bir. Şekildeki düzenekte piston kolu ok yönünde hızlıca itildiğinde uç kısmında sıvı püskürdüğü görülüyor. Bu olayla ilgili sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Piston ucundan çıkan hava akım oluşturarak o bölgede basıncın düşmesine neden olmuştur. Sıvı üzerine uygulanan açık hava basıncının etkisiyle sıvı basıncın az olduğu yere doğru akmıştır. Buraya ulaşan sıvı hava akımının etkisiyle püskürmüştür. Yani doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor arkadaşlar. Hepsi doğrudur. Örnek on iki. Bernoulli ilkesine örnek olarak olay ve olgun, olgularından hangileri örnek olarak verilebilir? Uçaklar kanatlara uygulanan basınç kuvvetleri farkıyla havalanır. Bu da akışkan hızının arttırılarak basıncın düşürülmesiyle ilgili, yani Bernoulli ile ilgilidir. Araç dışındaki araca göre akan hava, araç dışındaki basıncın araç içine göre düşük olmasını sağlar. Daralan bacalarda akış hızı artarak basınç düşürülür. Yani hepsi yine doğru olmuş oldu arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Edirne diyoruz.
Örnek on üç. Kesiti şekildeki gibi daralan borudan ok yönünde su akarken üstündeki özdeş K L M deliklerinden çıkan suların maksimum yükseklikleri H K, H L, H M oluyor. Buna göre H K, H L, H M arasındaki ilişki nedir? Kesitin azaldığı yerde akışkanların hızı artar. Hızın arttığı yerde basınç azalır. K L M noktalarında basınç ilişkisi P K, P L, P M olduğu için H K, H L, H M diye sıralayabiliriz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız Adana olmuş oldu.